Aslında iki bin on yılından itibaren iki bin on ikiye kadar süren bir risk e, analizi çalışmamız vardı İstanbul Teknik Üniversitesi ile beraber ve o yıllardan itibaren biz Tuzla'mızda Kuzey Anadolu fay hattına yakın, en yakın işte Bakırköy ve Tuzla olarak biz de dahil tüm İstanbul riskini taşıyan ama daha fazla fay hattına yakın bir ilçe olarak da çalışmalarımızı başlattık. Bu süreç içerisinde biz dokuz bin beş yüze yakın binanın dönüşümünü gerçekleştirdik. altmışa yakın sitenin dönüşümü konusunda çalışmalar yaptık ve şu anda da görüşme aşamasıyla beraber birçok sitenin dönüşümü için özellikle bakanlık destekli riskli alan ilanı ve birebir vatandaşımızla görüşmelerimize devam ediyor ve proje çalışmalarını sürdürüyoruz. Bugün burada Marmados sitesinin ön kısmındaki alanın yıkılmasını birlikte gerçekleştireceğiz. Aslında biz bugün binaları yıkmıyoruz. Biz aslında bugün bir güvensizliği ve özellikle de depreme karşı insanların hissetmiş olduğu bir korkuları yıkıyoruz. Deprem güvenli evlerde olmamanın getirmiş olduğu bir olası deprem karşısında yıkılma korkusunu yıkıyoruz ve inşallah bu çalışmalarımızı biz yıllardır şirketimiz olan Tuzla Belediyesi'ne, Tuzla halkının ve Marmados sitesinin sahip olmuş olduğu e, Tuzyap şirketimizde belediyemizin iktisadi, iktisadi teşebbüsünün e, marifetiyle yıkıyoruz. Dolayısıyla bu yapım işlemlerini biz asla vatandaşımızı ortada bırakmadan, herkesin girmediği, herkesin yapmadığı ve yapmakta zorlanmış olduğu projeleri şirketimiz e, vasıtasıyla, onun marifetiyle de biz dönüşümleri gerçekleştiriyoruz. E, Bugün buradan şunu da ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin her yerinde belki deprem ve işte dönüşüm konusunda birçok ilinde bu çalışmalar yapılıyor ama burada çok önemli bir iştir. Yani güven işidir. Bu iş birazcık insanlara güven verme işidir, akıl işidir ve gönül işidir aslında. Birebir vatandaşa güven vermek ve onların da e, karar vermelerini sağlayacak olan bu süreci başlatmak gerekiyor. Ve biz bu işlemi yaparken de Tuzla Belediyesi'nin şirketi ve bizzat kendi ekibimizle beraber yapıyoruz. Ama bekleriz ki kamu kaynaklarının İstanbul'da en büyük kısmını kullanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de Tuzla'da şu ana kadar yapmamış olduğu bir dairenin dönüşümünü kadar yapmadılar. Biz kendilerinden bu dönüşüm konusunda Büyükşehir'in e, Tuzla'da da bu çalışmalara destek olmasını arzu ediyoruz. E, bunların bırakıp da vatandaş için çok kıymetli olan deprem güvenli evler yapmak ve işte bugün yetmiş beş yılında yapılmış olan binaları yıkıyoruz. Bu tür e, risk altında ve kendini güvensiz eden vatandaşlara destek olmak yerine işte belli bir genel seçimde e, İl il gezmek yerine veya işte genel e, merkez kongresiyle kendi parti kongreslerini e, çalışmalarına katılmak yerine biz Come to İstanbul dedik, İstanbul'a çağırdık ve vatandaşımızın dertleriyle dertlenmesini, onların sorunlarıyla sorunlanmasını ve bu İstanbul'un dertlerine derman olmasını arzu ediyoruz. Ve o kamu kaynaklarının en büyük sahibi olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de Tuzla gibi tüm ilçelerde deprem dönüşüme önem vermesini arzu ediyoruz. Ben Tuzla'da bir dairenin dahi dönüşümünü e, yapmamış olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına e, şahsım ve Tuzla halkı adına da şikayetimizi iletiyoruz. Ve onlar mutlaka bu işin içerisinde olmalılar. Ve bugün deprem güvenli evler yapıyoruz ve gördüğümüz gibi bu binanın yıkımını birlikte gerçekleştireceğiz. Bizzat kepçeye çıkarak ilk e, kepçeyi de inşallah kendim vuracağım. Ve Tuzla'da e, yaklaşık on iki yıldır sürdürmüş olduğumuz deprem e, ve güvenli evlerin oluşması, depreme karşı bütün riskli olan binaların yenilenmesi konusundaki çalışmalarımıza da hız verme, şey, hız kesmeden daha da hızlanarak, ivmelenerek bu çalışmalarımızı artıracağız inşallah. Vatandaşımızı olası bir deprem karşısında daha güvenli, daha huzurlu ve korkmadan evinde kahvesini içerken depremi geçirmesini arzu ediyoruz. Bütün yapı stoklarımızı yenileyeceğiz inşallah. Emeği geçen tüm arkadaşlarımız, herkese teşekkür ediyorum. Bakanlığın yetkililerine teşekkür ediyorum. Özellikle de e, bizim Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bu plan sürecindeki destekleri çok önemliydi. Vatandaşımızın da bizimle görüşmesi, arzu etmesi bu süreçteki katkıları için de ayrıca e, teşekkür ediyorum kendilerine. Hayırlı uğurlu olsun. Bayağı çalışırsam belediyede operatör doktor olarak çalışabilirim. <laughs> Rahatlıkla yapabiliriz inşallah.
Hayırlı olsun başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.